Burak Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ne demek, rica ederim.
Ee, ben röportajımı öncelikle Burak Bey'i tanıy- tanıyarak başlayacağım. Ee, Burak Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ee, bin dokuz yüz seksen yedi İzmir doğumluyum. Ee, sektörle tanışmam babam sayesinde oldu. iki bin bir yılında Bodrum Balıkçısı'nı kurdu.
Evet.
Babamdan sonra mesleğimize devam ediyoruz. Aynı şekilde.
Ee, babadan aldık bayrağı ileriye doğru taşımak için de var gücünüzle çalışıyorsunuz.
Aynen.
Ee, bunu söyleyebiliriz. Bir kere burada çok güzel bir konsept oluşturmuşsunuz. Tebrik ediyoruz sizi. Elinize emeğinize sağlık gerçekten.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Biraz tanıyalım mı? Neler yapıyoruz efendim burada?
Ee, burada daha çok müşterilere biraz daha otantik, doğal ortam sağlıyoruz.
Evet.
Bunun yanında deniz ürünleri, alkollü, alkolsüz müşterilere hitap ediyoruz. Aile yeri, yani normal erkek erkeğe de, bayan bayana, çocuğunla da herkes buraya gelebiliyor. Yani herkese hitap ediyoruz.
Herkesin buraya gelebiliyor.
Evet.
Neler var peki çeşitlerde? Balık grubu var.
Balık gruplarımız.
Mezelerimiz var. Biraz bahsedelim mi bu ürünlerden, lezzetlerden?
Tabii ki de ara sıcaklarımızdan ahtapot, jumbo, midye salata, deniz ürünleri güveç, sıcak ot tabağı, şevketi bostan karidesli.
Evet.
Bunların hepsi mevcut. Balıklardan da barbun, çupra, levrek, hamsi. Onun dışında dönemine göre mercan, laos, ahtapot ızgara, buna göre de yer alıyor.
Evet. Yani aslında birçok ürün ürün grubu var diyebiliriz.
Tabii.
Tabii tamamıyla e, zamana da bağlı tabii.
Zamana bağlı.
Çünkü e, deniz mahsulü olduğu için bunları da takip ediyorsunuz mutlaka.
Evet. Tabii ki de.
Ve çok güzel bir müzik eşliği var burada. İnsanlar streslerini burada atabiliyorlar. Biraz müzikten bahsedelim.
Evet. Müziklerimiz Türk sanat müziği. Daha çok Zeki Müren tarzı çalıyoruz burada yıllardır.
Evet.
Hani müşterilerimize nostalji müzikler çalıyoruz.
Evet. Zor bir iş. Yani hizmet sektörü, özellikle sizin işiniz bir tık daha zor.
Aynen.
E, yani burada sonuçta bir e, alkol var. Bu bir gerçek. Nelere dikkat ediyorsunuz? İzlemiş olduğunuz politika nedir bu noktada peki firma olarak, Bodrum balıkçısı olarak?
Bodrum Balıkçısı olarak ilk önce müşterinin memnuniyetine dikkat ediyoruz. Onun dışında güzel hizmet vermek istiyoruz. Hani bunun dışında farklı bir politikaya ilerlediğimiz yok.
Tabii hijyen olmaz, temizlik olmaz.
Hijyen tabii, hijyen tabii ki de. En önemlisi bu. Gıda sektörü.
Evet.
Hani hijyene iyi dikkat ediyoruz bu konuda.
Yani
Özellik veriyoruz, yani üstüne düşüyoruz.
kendi yemediğinizi misafirlerinize sunmuyorsunuz.
Kendi yemediğimizi başkasına vermeyiz tabii ki de.
Evet, şunu hissettim ben sizde. Röportajdan önce de biraz sohbet etme fırsatı oldu sizinle. Ee, severek yapıyorsunuz işinizi. Hala o ruh var, o heyecan hala var, devam ediyor.
Aynen aynı şekilde devam ediyoruz.
Çocukluktan gelen bir heyecan.
Niye? Çünkü hani mesleğimizi kendimize benimsedik.
Evet.
Hani burası bizim evimiz gibi, müşteriler de misafirlerimiz. Onları en iyi şekilde ağırlıyoruz.
Yani insanlar aslında evlerindeki bulduğu rahatlığı burada bulabiliyorlar diyebiliriz, değil mi?
Bulabiliyorlar. Doğrudur.
Organizasyonlar yapıyor muyuz böyle doğum günleri gibi özel partiler falan var mı peki?
Tabii gruplar alıyoruz. Doğum günlerinde bu şekilde de yardımcı oluyoruz insanlara. Ama daha çok hani grup eşliğinde şirket yemekleri, buna daha önem veriyoruz.
Evet. Peki aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada bir anda?
Bir anda yüz yirmi kişi ağırlıyoruz.
Ciddi bir rakam bu. Yani yüz yirmi kişi. Aynı kaliteye de vermek zordur yani.
Evet.
Bunun için profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz. Bu iş ekip işi.
Tabii
Ekip olmadan da olmaz Burak Bey.
ekip olmadan olmaz. Yani kadro profesyonel. Ustalarımız ilk baştan beri bizde, çalışanlarımız. Hani yıllardır bizlerle beraber. O yüzden artık herkes kendini birbirine benimsedi.
Evet, herkes bir aile ortamında burada çalışıyor.
Aynen öyle.
Herkes bir işin ucundan tutuyor mutlaka.
Doğru.
Peki gelen misafirleriniz genelde hangi bölgelerden geliyor buraya Burak Bey?
Ee, şöyle diyeyim size, bütün İzmir çevresi geliyor. Yani Karşıyaka, Bostanlı, Bornova, hani bütün çevreden geliyor. Balçova'dan, Alsancak'tan müşterilerimiz var.
Şehir dışı da var.
Şehir dışından da İstanbul'dan, Ankara'dan, Antalya'dan, Bodrum'dan gelen müşterilerimiz de var.
Bu da sizi mutlu ediyor değil mi? Buralardan bile tercih edilmek. Sonuçta oralarda da var.
Tabii ki de.
Yani eğlenebileceği yerler ama sizi farkınız var ki geliyor.
Yani ilk bizi tercih etmesi bizi memnun ediyor.
Evet. Peki dönersek tekrar bu mesleğe girdiğiniz ilk günlere. Hayal ettiğiniz yerde misiniz? Hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak?
Hayal ettiğim yere yaklaştım sayılır. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, babadan oğula gelen bir işi yapıyorum. Bu da beni memnun ediyor.
Evet.
Onu daha da yükseltmek beni daha da memnun eder. Aynı hizada ilerliyoruz.
Tabii hep zamanla ama.
Zamanla.
Zamana ihtiyaç var.
Evet.
Biz bir yolda başarılar dilerim size.
Çok teşekkürler.
Hedefleriniz olun. Peki Burak Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz?
Buradan bizi destekleyen, bizi yalnız bırakmayan bütün müşterilerimize, bütün sevenlerimize sonsuz teşekkürler ediyorum.
O zaman biz de herkesi buraya davet edelim. En azından sizlerle bir tanışmaya, bu güzel lezzetlerden ye- yemek isteyen herkesi davet edelim. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Burak Bey sizlere. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.